Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Traffic Rider oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz e, daha videoyu izlemeden ben biraz böyle oynadım. Yeni motor aldım arkadaşlar. Şunu alamıyorum be. Neyse. <clears throat> Bununla şimdi arkadaşlar kariyer oynayacağız. Şunun gücünü, manevrayı bir yükseltelim abi. Şunu da bir yükseltelim. Bir daha bir yükseltelim. Tamam arkadaşlar. Şu an bundan bile daha iyi. Hatta şunu da full yapalım. Artık şu full arkadaşlar. Ama var ya. Var ya. Arkadaşlar benim en sevdiğim burada. Tabii ki de en son. Hayır hayır. Kawasaki Ninja arkadaşlar. Bu. Öyle bir iyi ki var ya. Bir dakika, bir dakika. Hadi ya. Buraya basınca şey çıkıyor ya. Hadi. Neyse, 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 tamam. Neyse arkadaşlar. Git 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 git. Şöyle yapsam direkt. Neyse arkadaşlar. Hemen G-Moka. Başlıyor Eke. Başlıyor Eke. Evet ke başladık ke. Şimdi görevimiz neymiş bakalım. kırk dört kilometreyi doksan beş saniyede katlet. Bunu abi iki dakikada katlederiz biz. Şöyle full basıyoruz arkadaşlar. Of of, şöyle bir solladım. Şöyle bir solladım, solladım. Solladım bu arada, saniye kazanıyorum, solladım. Bir salise kazanıyorum. Şöyle kazanıyorum. Şap. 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 Şöyle şap. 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 Şöyle şap. Şap. Şöyle geç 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 geç. Bu arada iki dakikada geçerim demiştim. Daha kaç saniyem var bilmiyorum ama kırk sekiz saniyem var. kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört. Çok az kaldı. Ama ma e, süre daha daha fazla ama kilometreyi teker takır takır şey yapıyorum. Aslında ondan daha yavaş gidiyor. doksan iki kilometre. Çok az kaldı, yaptık bu işi. Yaptık abi. Yaptık, bitti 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 bitti. Allah!
Neyse yaptık yaptık yaptık. Hayır. Bas. Bas oğlum. Hadi. Solladık. Solladık. Çarpma. Hayır ya. Hayır hayır. Evet. Ne dedim ben? İşte. Neyse evet. Ve yedi levele. İşte bu. İşte bu. Hadi. Yine de oyna ya. Geçeriz. Yaparız. <clears throat> Bitirici zamanı dolaş. Tamam. Bu görevleri çok seviyorum. Fırla abi. on beş mi? Oğlum öyle bir şey yok. Koş. Koş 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 koş. Yes. Ya. İkiniz bir anda geliyorsunuz. Nereye gideceğim? on dört saniye kalmış. Ya üf! Öyle şey mi olur ya? Hayır abi. Yok öyle iş. Altın arıyorum ben de. Tamam yaparız. Abi ters yönüne geliyorlar. Nereye gideceğim? Koş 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 koş. Tamam. Yaptık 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 yaptık. Hadi. Hadi. Yaparız. Çok az kaldı. Gelme. Yes. İşte bu. İşte bu. Tamamdır. İyi. Güzel. Bu arada gücü arttıracağım. Hadi. Yeni motorumuzu alalım arkadaşlar. Yeni motorumuz hayırlı uğurlu. Yükselt. Hadi bakalım. Yine de oyna. Yine de oyna. Yine de oyna. Bunun gücü iyidir. Evet. Şimdi görevimiz bitiş zamanında dolaş. Hemen abi iki dakika dolaşırız biz. Oha. Ne diyorsun? Neyse tamam.
Bekle. Yapacağız. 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 Hadi. Hadi hadi hadi. Ya bir gelme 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 gelme. Hadi. Hadi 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 hadi. Gelme gelme. Koş. Koş. Ya. Evet evet evet. Koş. Tam kırk saniyede aldık. Çok iyiyiz. Bir dakikadan bir dakikadan az ama yine de idare eder. Bu hızla gidersek çok iyi olur hem de. Uf, aradan iki tane solladık. İki salise aldık. İyi, güzel, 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 güzel. Çok güzel hem de. Çok güzel. Daha var, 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 daha var. Koş. Koş. Dur, bitişe kıl payı şey yapacağım. Ya bitişe kıl payı şey olmadı. Evet. Evet. Yeah boy. Uy. Şimdi tabii ki de arkadaşlar. Bunu yükseltiyoruz. Evet. Bunu da yükseltiyoruz. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi, şimdi, şimdi. Evet. İşte zamanında ulaşmamız lazım. Ön kaldıracağım şimdi. Birazdan. Birazdan bir zaman. Bomboş. Şurada. Hemen dolsaydı yapacaktım da. Biraz saniye daha yakaladık. Şurada boş bir yerde arkadaşlar ön kaldıracağım. Ön kaldırınca biraz daha hızlanıyor. Evet. Ya öf. Boş yerde dumandan sonra full araba doluyor. Bir dakika, gelme gelme, git git git. Oh. Dengemizi şurada bir ön kaldırırsak. Sü, tamam yeter. Çok çok hızlanıyor derken. Koş. İşte bu. <gasps> Hadi. Tamam, easy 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 easy, süper. Süper. Süper değilmiş. Kaç saniyemiz kaldı? Çabuk. Oha ya. Tekrar şimdi. Zor edeceğim herkese. Şöyle yapınca oluyor. Oluyor. Ama şimdi şuraya müre bitecek. Hiç uğraşamam. Hadi. Şurada birisi müsait kalktır. İşte bu bebeğim. Şu an fırlıyoruz arkadaşlar. Uç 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 uç. Bom. Çok iyi. Dance, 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 dance. Çok iyiyiz arkadaşlar şu an. Videonun dakikasına bakmaktan öldüm. Ne? Hemen acil. Acil acil acil. Hadi ya. Tabii ki de abi. Koş. Fıkla. Fıkla fıkla. Öyle yer mi olur? Abi öyle böyle yer olmaz ya. Heh, tamam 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 tamam. Rakatız. Rakatız abi rakatız. Çok rakatız. Şuradan da fırla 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 uç uç uç. Uç uç. Uç abi. Uç abi. Tamam. Güzel. Abi son beş dakika. Şu görevi yapayım arkadaşlar, bitireceğim diyeceğim de görevin bitmesine daha ne kadar var. Yüklen, yüklen, yüklen. Yok. Yok. Evet. Neyse arkadaşlar, videoyu bence ben burada bir bitireyim. Çünkü süre yetmeyecek arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz, like attıysanız, abone olduysanız ve tabii ki de isterseniz bildirimleri de açtıysanız herkese bay bay ve görüşürüz.